Dostlar merhaba. Dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. Kıymetli dostlarım, yeni nesil AYT konu anlatımlarına devam ediyoruz. Geldik roman ünitesine. İlk dersimizi yapmıştık. Bu dersimizde Tanzimat döneminde roman konusunu ele alacağız. Önemli sanatçıları kodlamalarıyla birlikte sizlere aktaracağım. Ücretsiz PDF yine açıklamalar kısmında yer alacak dostlar. Oradan dilediğiniz şekilde indirip kullanabilirsiniz. Haydi önce bir mini sözlük nakşedeyim size. Koşuk ne demektir? İslamiyet'in kabulünden önceki Türk edebiyatında aşk, doğa temalarını işleyen şiir türü, biliyorsunuz halk edebiyatında bunlar daha sonra koşma adını alacak. Bir saniye. Şurayı kapatayım ki ses daha güzel olsun. Ben kesemiyorum böyle şeyleri yani <laughs> video içinde dur şurayı keseyim, dur şurayı biçeyim falan filan. Anlat git. Evet, kurmaca ne demektir? Gerçekleşmediği halde gerçekleşmiş gibi tasarlanarak yazılan edebi metin. Bak sesim daha tok geliyor değil mi? Şurada bir paravan var. Onu kapattığım zaman ses daha güzel geliyor. Lirik şiir nedir? Kişinin içten gelen duygularını coşkulu bir dille anlattığı şiir türü. Lefü neşir, eş, buradan hatırla, eş, eş mısralar. Bir beyit içinde iki ya da daha çok şeyi andıktan sonra o mısralarda birinci mısradaki kelimelerin açıklamasını ikinci mısrada düz ya da çapraz yapma işi, eş mısralar. Buradan hatırlayın demiştik. Lugaz ise şiir biçimde oluşturulmuş bilmece. Ben de yok sabrı sükun, sen de vefadan zerre. İki yoktan ne çıkar fikredelim bir kere. Ne çıkar? Haydi yorumlara bekliyorum. Divan edebiyatının önemli bir şairinin adı çıkıyor. Hadi bakalım. Evet, Tanzimat döneminde roman. Şimdi destanlar, mesneviler, halk hikayeleri edebiyatımızda hep roman türünün oluşumuna zemin hazırlamış. Edebiyatımızda roman türüne ait ilk örnekleri biz 1860'tan sonra Tanzimat edebiyatıyla birlikte görüyoruz. Tanzimat edebiyatı, Tanzimat'ın ilanından yaklaşık 20 yıl kadar sonra 1860'ta Şinasi'nin ve Agah Efendi'nin birlikte çıkardığı Tercüman-ı Ahval gazetesi ile birlikte başlar, 1895'e kadar sürer. İlk yerli roman örnekleri de işte 1870'ten sonra ortaya çıkıyor. Ahlaki bir anlayışla yazılan ve romantizm akımının etkisinde kalan bu eserler dil, anlatım ve teknik bakımdan elbette yetersiz. Çünkü ilk örneklerden bahsediyoruz. Bunları unutma demişiz. İlk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa tarafından geliyor. Fransız yazar Fenelon'dan yaptığı çeviriyi, onun Telemak adlı eseri. İlk yerli roman örneğini Şemsettin Sami veriyor. Taaşşuk-ı Talat ve Fitnat. İlk edebi romanı Namık Kemal yazıyor. İntibah. İlk tarihi romanı yine Namık Kemal yazıyor. Cezmi. Nabizade Nazım da ilk kez köy hayatını ele alınan bir roman yazıyor. Onun da adı Karabibik'tir. Unutmayalım.
Şimdi halka yönelme, halkı aydınlatma ve eğitimini üzerine alma gibi misyonlar edinen Ahmet Mithat Efendi, Namık Kemal gibi sanatçılar günlük yaşamı konu edinen, sosyal yaşamla ilgili sorunları dile getiren romanlar yazmış. Bu dönemin en dikkate değer eseri Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt adlı romanıdır ki Dilber adlı köle bir kızın hayatını anlattığı bu romanla realizme geçişi sağlar. Realist özellikler taşıyan bu eser üslup ve teknik bakımından daha iyi yazılmış bir romandır diğer romanlara göre diyebiliriz. Romanlarını realist ve naturalist etkilerle daha gerçekçi bir zemine taşımak isteyen Recaizade Mahmut Ekrem ve Nabizade Nazım işte bu realizmin, hatta naturalizmin en güzel örneklerini vermeye çalışmışlar. Recaizade Mahmut Ekrem ilk realist roman dediğimiz Araba Sevdası'nı, Nabizade Nazım Karabibik ve Zehra ile ilk defa naturalist çizgilerin gözüktüğü romanları ortaya koymuşlar. Şimdi Tanzimat, ki biz Türk Edebiyatı'nın dönemleri videosunda Tanzimat'ı detaylarıyla ele almıştık. Dönem, sanatçıların özellikleri vesaire. Hatırlayacaksınız o videodan da Tanzimat'ı biz iki döneme ayırıyoruz. Birinci dönem Tanzimat, ikinci dönem Tanzimat. Birinci dönem görece de olsa özgür bir ortamın olduğu, meşruti idarenin olduğu, sanatçıların özgür takıldığı bir dönemdir. İkinci dönem ise padişahın Osmanlı Mebusan Meclisi'ni dağıttığı, istibdat rejimini, baskıcı rejimi başlattığı bir dönemdir. Şimdi birinci dönem Tanzimat romanına bakarken tabii sanatçıları da ve hatırlamamız lazım. Birinci dönemde Şinasi vardı. Namık Kemal, Ziya Paşa, Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Vefik Paşa, Şemsettin Sami gibi isimler. Elbette bu isimlerin hepsine bakmayacağız. Sadece romancılara bakacağız çünkü birçoğunu hikaye ünitesinde ve şiir ünitesinde zaten incelemiştik. Bu dönemde, yani birinci dönemde roman türünün ilklerinin verildiğini görüyoruz. Bu dönemde romantizm akımı etkili ve sanatçıların yazdığı romanlar romantizm akımıyla ortaya oluşuyor. Haliyle romantizm akımının etkisi, bir yandan da ilk örnekler olmaları romanları teknik açıdan ciddi anlamda kusurlu yapıyor. Nedir bu kusurlar? Romanlarda beklenmedik, olağan dışı rastlantılara yer verilmiş. Yazarlar konunun gidişatını kesip konu dışı gereksiz bilgiler vermiş, kişiliklerini asla gizlememişlerdir. Yani ben Ahmet Mithat Efendi'nin bir romanını okuduğumda Ahmet Mithat Efendi nasıl bir adamdır anlayabiliyorum. Onun dışında mesela yine Ahmet Mithat'ta çok görürüz. Mesela diyelim ki kahraman pazardan diyelim ki domates alıyor. Deyip de geçmeyelim efendim, domatesin iyisi Bursa'da yetişir diyerek böyle konu dışı bilgiler, o deyip de geçmeyelimleri çok fazladır Ahmet Mithat'ın. Tanzimat'ın birinci dönem romancıları bunu çokça yapmıştır. Romanlardaki tasvirler oldukça uzundur ve süs olsun diye, yani biraz artistik ihtiyacıyla yapılmıştır diyebilirim. Yani romanın gidişatına, kahramanların ruh hallerine katkı sağlayan betimlemeler, tasvirler yoktur bu dönemde.
Kahramanlar hep tek yönlüdür. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür. Ve kötüler romanın sonunda mutlaka kaybeder, iyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır. Bu noktada yazarlar hep bir yancı tavır sergiler. Yani şöyle özetleyebiliriz aslında. Tanzimat birinci dönem romanı eşittir bizim eski klasik Türk filmleri. Yani o Türk filmlerini bir hatırlayın. Teknik kusurlar, fakir oğlan, işte zengin kız muhabbeti, standartların asla eş olmaması, bir türlü kavuşamamaları, ne bileyim orada hep iyilerden yana tavır takınma falan filan. O filmleri hatırlarsanız Tanzimat birinci dönem romanında kolaylıkla hatırlarsınız dostlar. Genel olarak romanlarda konular günlük hayattan ya da tarihten alınmış, alafrangalık yani batılılaşmayı yanlış anlama, cariyelik, kölelik, esir ticareti gibi konular sıklıkla işlenmiştir. Şimdi ikinci döneme baktığımızdaysa Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhamit Tarhan, Sami Paşazade Sezai, Muallim Naci, Nabizade Nazım gibi isimler görüyoruz dostlar. Bunların birçoğunu şiir ve hikaye türünde zaten incelemiştik. Burada belli başlı isimleri ele alacağız. Bu dönem romanlarda realizm ve naturalizmin etkisini görüyoruz dostlar. Artık romantik değil sanatçılarımız. Bir tek şiirde romantik davranıyorlar ama romanlarda realizm ve naturalizm etkili. Hatta bu dönemde ilk realist roman da yazılıyor Recaizade tarafından. Gözlem yoluyla gerçekçi betimlemeler yapıyorlar. Konular yine aynı. Alafrangalık, cariyelik, kölelik, esir ticareti yine bu konuları ele alıyorlar. Ancak ilk dönemde görülen o teknik kusurlar yavaş yavaş bırakılmaya başlanıyor. Neydi onlar? İşte olayların kesilmesi, gereksiz tasvirler, yazarların yancı tavrı vesaire vesaire. Yazarlar yazdıkları eserlerde kişiliklerini bu sefer gizliyorlar. Anlatılan olaylarda başarılı bir neden sonuç ilişkisi kuruyorlar. Bu dönem roman kahramanları genellikle İstanbul'un seçkin kesiminden seçiliyor. Ama bu dönemde ilk defa İstanbul'un dışına çıkılıyor. İşte Karabibik İstanbul'un dışına Antalya'yı mekan olarak alan bir romandır dostlar. Şimdi sanatçıları şöyle tekrar bir hatırlayalım. Birinci dönem Ziya Paşa şiir ünitesinde ele aldık. Namık Kemal şiir ünitesinde ele aldık. İbrahim Şinasi şiirde ele aldık. Ahmet Mithat Efendi'yi öyküde, hikayede anlattım. Ahmet Vefik Paşa'yı tiyatroda ele alacağız. Şemsettin Sami bizim burada ele alacağımız isimlerden biri. İkinci dönem Recaizade Mahmut Ekrem'i yine bir ele alacağız. Önemli bir isim. Abdülhamit'i şiirde ele aldık. Sami Paşazade Sezai'yi öyküde, hikayede ele aldık. Nabizade Nazım'ı yine ele alacağız burada. Muallim Naci şiirde gördük. Direktör Ali Bey tiyatroda daha çok karşımıza çıkacak. Evet, Şemsettin Sami ile başlayalım. Modern Türk milliyetçiliğinin ve Osmanlıcılığın en önemli temsilcilerinden biridir o dönem için. Aslen Arnavuttur ve Arnavut sorunlarıyla yakından ilgilenir. Ama Osmanlı Devleti'nin modernleşerek güçlenmesini savunmuş, bunun için imparatorluğun ortak dili olan Türkçenin önemini vurgulamıştır. Ansiklopedi ve sözlük çalışmalarıyla o dönemin en büyük dil alimidir diyebiliriz dostlar.
Türk dilinin gelişmesi için çok ciddi çalışmalar yapmış. Neler yapmamış ki? Orhun abidelerini Türkçe'ye çevirmiş. Kutadgu Bilig'i edebiyatımızda ilk defa o incelemiş. Sefiller ve Robinson adlı romanları Türkçe'ye çevirmiş. Türk edebiyatının ilk yerli romanını yazmış ve sözlük çalışmaları yapmıştır. Dikkat! Özellikle aşağıdaki sanatçılardan hangisinin sözlük çalışması vardır yoktur gibi sorularda Şemsettin Sami karşımıza çıkabilir. Gazetecilikle de uğraşan sanatçının en önemli yanı da zaten Türkçe'ye verdiği önemdir dostlarım. Eserlerine baktığımızda Taşuku Talat ve Fitnat'ı unutmuyoruz. İlk yerli roman örneği. Tiyatroda yazmış Besa yahut Ahde Vefa, Gave, Seyyid Yahya. İlmi eserleri var. Kamusül Türki, Kamusül Fransevi, Kamusül Alam, Kamusül Arabi, Lisan-ı Türki. Yani kamus dil demektir zaten. Kamusla başlayan bütün eserler bu adamındır. Şimdi gelsin kodlamamız. Birinci kodlama Şemsettin, Taşuku, Talat ve Fitnat. Şu T'lerden şu Şemsettin Sami çağrışımı bir yapalım. Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşti ile çok karışıyor. Sergüzeşt Sami Paşazade Sezai'ye ait. Taşuku Talat ve Fitnat Şemsettin Sami'ye aittir. O T'lerden bunu hatırlayalım. İkincisi Şemsettin yabancı sözcük yağmuruna adeta şemsiye açmış. Türk dilinin gelişmesi için kamu yararına çalışmıştır. Kamu, Kamusül Türkiye, Kamusül Fransevi, kamuyla başlayan bütün eserler ona aittir. Böyle bir kodlamayla bu yönünü de hatırlayabiliriz. Peki. Nabizade Nazım edebiyata şiirle başlamış. Heves etmiş zaten, heves ettim diye bir eseri var. Roman ve öyküleriyle tanınmış. Naturalizm ve realizmden etkilenen sanatçı bu anlayışla başarılı denebilecek eserler ortaya koymuş. Roman ve hikaye konularını İstanbul dışına çıkarmış. İlk kez köy yaşamını ve insanını konu edinmiş. Sanatçı ayrıca edebiyatımızda ilk tezli roman Zehra, ilk psikolojik roman denemesini de kaleme almıştır. Eserlerine baktığımızda roman türünde Karabibik ilk köy romanı, Zehra ilk tezli roman, şiir heves etmiş bırakmış, hikayesi var Zavallı Kız, Yadigarlarım, Sevda, Hala Güzel, Haspa, Bir Hatıra gibi. Haydi kodlamamız gelsin. Nabizade Nazım, hani şiire heves etmişti ya, Nazım Hikmet'i yani bir şairi hatırlayacağız. Heves ettim, zavallı kız Zehra için bir hatıra olsun diye sevda şiirleri yazdım. Çünkü benim için hala güzel bu haspa. Ama o beni değil gitti Karabibik'i tercih etti. Onun için bu şiirlerimi size yadigarlarım olarak bırakıyorum diyerek bu kodlamayla eserlerini aklınızda tutabilirsiniz. Peki Recaizade Mahmut Ekrem şiir ünitesinde de ele almıştık bu adamı. Döneminde üstad olarak bilinir çünkü edebiyat öğretmenidir Galatasaray Lisesi'nde.
Edebiyat kuramcısı olarak yeniliklere öncülük etmiş, yol göstermiş, hatta Servet-i Fünun döneminin oluşmasına zemin hazırlamış. En kral öğrencisi de biliyorsunuz Tevfik Fikret'tir. Eski edebiyatı savunanlara karşı yeni edebiyatı savunmuş. Özellikle Muallim Naci ile şu demdeme zemzeme tartışmalarıyla, bu tartışmalar sayesinde de işte Servet-i Fünun oluşuyor dostlar. Edebiyatta yerini almıştır. Eserlerini sanat için sanat anlayışıyla kaleme almış, şiirlerini romantizm, nesirlerini ise realizmle yazmış ki zaten ilk realist romanı da kaleme alan kendisi olmuştur. Bu adamın şiir türünde hatırlayalım. Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Zemzeme, Tefekkür, Pejmürde, Nijad-ı Ekrem, Nefrin. Roman türünde Araba Sevdası, öyküleri de var. Saime, ay hıçkırık tuttu. Muhsin Bey yahut Şairliğin Hazin Bir Neticesi, Şemsa. Tiyatroları var. Afife Anjelik ilk romantik dramdır bu. Atala yahut Amerika'nın Vahşileri, Vuslat yahut Süreksiz Sevinç, Çok Bilen Çok Yanılır bu tiyatro türünde, komedi türünde. Ders kitapları yazmış. Talim-i Edebiyat çok önemli bir eserdir. Eleştirisi var. Takdir Elhan, Zemzeme 3 Mukaddimesi, biyografi türünden de Kudema'dan birkaç şair takrizat gibi eserler ortaya koymuş. Haydi bir kodlama verelim. Şimdi bu adam çocuklarını, özellikle de Nijad'ı kaybettikten sonra hayatı hep cenazelerde geçmiş. Ölüm konusundan çok etkilenmiş ve bunu da şiirlerinde çokça işlemiş. Recaizade cenaze çağrışımı yapalım. Ölüm konusunu en çok ele alan şairlerden biri olduğunu hatırlayalım. Recaizade cenazelerden çıkmamış büyük bir alimdir. Talim-i edebiyat. Herkesin takdir ettiği bu büyük alim çocuklarının acısıyla seher vaktinde Nijat için tefekkür etmiş, şiirlerini ve çok sevdiği arabasını Servet-i Fünun kuşağına yadigar bırakmış, Servet-i Fünun'un oluşmasına zemin hazırlamış. Bu durumu çekemeyen Muallim Naci, Recaizade'nin yaptıklarından sürekli dem vurmuştur. Demdeme, zemzeme, sürekli tartışma halinde olmaları. Bütün bunları bu kodlamayla aklınızda kolaylıkla tutabilirsiniz dostlar. Peki, şimdi Tanzimat döneminde kaleme alınmış önemli romanlar. Namık Kemal'i şiir ünitesinde detaylı bir şekilde görmüştük. İntibah ve Cezmi adlı romanları vardır. İntibah ilk edebi roman, Cezmi ilk tarihi romandır. Ahmet Mithat Efendi'yi hikaye ünitesinde ele almıştık. Felatun Bey ile Rakım Efendi Doğu kültürü Batı kültürünü kıyaslar. Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, henüz 17 yaşında Dünyaya ikinci Geliş, Jön Türk, Dürdane Hanım, Yeniçeriler ilk tarihi roman denemesidir. Paris'te bir Türk, müşahedat gözlemler anlamına gelir. Yeryüzünde bir melek, Esrar-ı Cinayet ilk polisiye roman olarak kabul edilir. Şemsettin Sami, Taaşşuk-u Talat-ı Fitnat'ı unutmuyoruz. Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşti'ni unutmayalım. Realizme geçişi sağlamış. Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası, Nabizade Nazım'ın Karabibik, Zehra, Mizancı Murat'ın Turfanda mı yoksa Turfa mı Tanzimat döneminin bir panoramasıdır. Yani Servet-i Fünun dönemindeki Mavi ve Siyah romanı neyse, nasıl bir özelliğe sahipse Tanzimat döneminde de Turfanda mı yoksa Turfa mı o dönemin panoramasını çizen önemli bir roman. Fatma Aliye Hanım ilk yerli kadın bayan romancımız Muhadarat, Refet, Udi, Enin, Hayal ve Hakikat adlı eserler ortaya koymuştur. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşçakalın.